Merhaba İşsiz Astronot kanalı izleyicileri. Bugün e, Call of Duty'ye devam edeceğiz. Hatırladığımız üzere en son gemide Titanic yapmıştık. Bizim gusülsüzler ölmüştü falan filan. İşte ondan sonra hangi bölüm bakıyoruz, başladık. Bu arada haftada iki gün yani G T A videosu gelecek. Niye iki gün diye soruyorsanız arkadaşımın yazılıları var. Yani adımızdan da anlaşılacağı kadar o kadar da işsiz değiliz yani. Yani bir takım sorumluluklarımız var yerine getirilmesi gereken. O yazılarını hallettiği müddetçe ya süre boyunca e, şey video atmaya devam edeceğiz. Ama ben genel olarak boş olduğum için <laughs> Call of Duty videosunu her gün görmeniz mümkün olacak. Bu seriden sonra is-, e, istediğiniz bir seriye başlamayı düşünüyoruz. E, genelde en çok ne izlenir, ne, neden izlemekten hoşlanırsınız? Eğer söylerseniz e, onu onun bir C D'sini alıp oynamaya başlarız. Bu arada oyuna da başladık. Beni yandan sürüklüyorlar. İt mit var. O Kaddafi mi lan bura? Usama bin Usame'nin yeri mi? Seni bulacağım oğlum. Sen kafama ne vuruyorsun yani? Girdik işte. Devam et. Tipe bak. Rus lan bu. Buruna bak. Adam burnuyla ordu kurmuş. Burnuyla ordu kurmuş beyler. Arka koltuğa getirdi. Lan ben buradan kaçarım. Şunun boğazını tutup yan tarafa kafasına sıksam. Ama çok kalabalık. Tank mank var.
Ellerim arkadan bak.
Ellerim arkadan mı bağlı? Hı. Yanında bu arada e, G-, G T A serilerinden tanıdığınız üzere arkadaşım Sami var.
Merhaba arkadaşlar.
O şu an telefonda Clash of Clans'ta savaş yapıyor. Bu arada biz gidiyoruz ama arabanın ibresi hiç oynamıyor. <laughs> Orası da tuhaf. Vites atmıyor. Otomatik vitestir diyeceğim de ibre niye oynamıyor? Bak o. Hep cemaat memaat karışmış ortalık. Bak. Aç. Klimayı açın abi, içeri çok sıcak. Çölün ortasındayız. Oo, bebeleri hep sıkıştırmışlar burada.
Abi şu
Evet, sağdaki adam G T A dörtteki Niko'ya çok benziyor. Aynı Niko, burun olarak, yüz olarak aynı. Bir kafasındaki saçlar eksik. Ne kadar beceriksizsiniz, ayaklanamamışlar bile. Askerler falan.
Bu adam burada bir şeyler çiziyor. Ne çizmiş bu?
لقد حان الوقت الآن لإظهار قوتنا الحقيقية.
Evet, Frank Ribery'nin fotoğrafını çizmiş oraya. Neden acaba, bir düşündürdü.
إنهم يقولون من حتم تعظيمنا، دعنا نظهر إننا لن نخاشمهم. كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا
Çöpün içinde.
Çölde kafasına kar maskesi geçiren arkadaşlar.
Çok güzel. Çok güzel. Aynen çıkın. Bu konuda katılıyorum. Çölde kafana niye kar maskesi geçiriyorsun bu bir. İkincisi her yerde sizin adam var. Niye böyle dolanıyorsun? Salak mısın? Özürlü müsün?
Paramızda.
O duvara muvara döşemiş. Oo, hepsini öldürdüler.
جيوشنا قوية وقضيتنا عادلة.
Kaman ot boku götürüyor her şey.
كما أتحدث إنهم يتفسدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Sık sık düğün var burada galiba. Herkes havaya ateş ediyor. Evet, birinin düğün, düğünü var ama hangi dayının?
حربنا تاريخية النبيلة قد بدأت.
Türk bayrağı. Gene vurdular lan bana.
Kaça vurduruyor?
<laughs> Arabaya atıyorlar, vuruyorlar. Çıkıyor, vuruyorlar. Dur, arkadan duygusal müzik falan çalıyor. Nicole Skaters, Alexander Sheridan, John Shearing,
Ne diyor şu an?
Richard Smith. Hepsini okuyamıyorum tabi, isimler yabancı olunca yani. Ha, şu keltoşu tanıyorum. İm İmran Zekev. Dayının yüzü pitbull gibi sarkmış markmış.
سنقوم باللقاء بالقنوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
Nereden bağırıyorsunuz oğlum? Türk bayrağı değil mi? Bak şurada.
Aynısı ya.
Videoya alıyorlar bizi. Seni bulacağım oğlum bak. Ben bu yüzü unutmam.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Fulani on national television.
Yasir Al-Fulani.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani.
El Asad diyor.
But in less than three hours, codename Nikolai will be executed. Nikolai?
Nikolay diye bir askeri esir almışlar.
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp.
Onu kurtarmaya gideceğiz şu an.
He supplied the intel on the cargo ship operation.
Benim kuzenim Nikolay'ı çok sever.
Nikolai's in hell right now.
Rus. Nikolay galiba Rus.
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
Evet buradayız Price.
Move out.
Sen de buradasın Gaz.
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad?
Osuruk. Arkandayız koçum.
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
İlerle ilerle ilerle.
Yeah, well, it's good enough for me, sir.
Go go go.
Bok gibi yaptım bana.
Bunları öldürek.
Weapons free. Got it.
Ben ileridekini vurayım, siz yakındakini vurun yani. Onu ben de vururum. E ben de vururum. Dozem de vurur.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
Buradan.
Kamarov and his men will be waiting for us in the field to the north.
Ha şu. Seni bulacağım. Bekle bekle. Biz unutmayız. We are Anonymous. Ne Anonymous? Biz orduyuz. Biz gücüz. Biz unutmayız diyor. Price nerede? Bu taptan görebiliyoruz zaten. Bunlar kolay şeyler yani. Siz yaparsınız. Bir ilerlememizi söylüyor. İlerleyelim. Nasıl bir oyunsa artık game saved, oyun kaydedildi.
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
Buradaki herkesi taradık yani. Temiz. Temiz. Gidebiliriz. Kaptan Price. Bunu öldüreceğim de ben mi söyleyeyim artık kaptan? Oo, bura doluymuş beyler. O yüzden söylememiş adam bana. Öleceksin hala yaş. Ölük numarası yap bari de vurmayayım Allah'ın salağı. Hı, bu yanlış yere gidiyorduk ha. Neyse. Price. Şunu takip edelim. Kaptan Price. Peşindeyiz.
Gaz, you smell that?
Yeah, Kamarov.
Evet, Camero diyor. Aha burada. Camero.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
Welcome to Rusya Kaptan.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
Hoş bulduk Rusya'ya.
The M twenty-one is on the other side of the hill.
Rusya'da güzel kızlar olur dediler. Hep siz varsınız. Aha Rus bayrağı.
The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Kaptan sen İngilizsin değil mi?
Not so fast. Remember Beirut? You're with us.
Hmm. I guess I owe you one.
Bloody right you do.
İkide sniper varmış, hiç haberim yok ha.
Ne?
İkiye basınca elimde sniper geliyormuş, hiç haberim yok.
Fine,
Sniper görürsün niye zannediyorsun oğlum bakar mıyım?
This way.
Ne bileyim tabanca falan vardır diye de hiç bakmadım.
And call my man.
Neyse sniper'ı alak. Ama şu silahı da çok seviyorum yani, değişik bir fantazisi var.
Sniper team in position.
Havai fişek
Gaz, cover the left flank. Roger, covering left flank.
Alev alıyor mu?
olabilir.
All units, commence.
Üç kişiyi öldürdük.
Contacts northwest. So take out the machine gunners in the window so Komarov's men can storm the building.
Buraları hep vur vur. Mermi az mermi.
Hit the other machine gunner through the wall.
Orada adam vardı da vuruldu mu hiç bilmiyorum yani.
Damn! Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Komarov.
Shift'e basınca nefesini tutuyor.
I didn't say there wouldn't be any either.
Daha rahat nişan alabilirsiniz.
We need to crush my men from those helicopter troops! This way!
Make it quick, Komarov. I want that informant.
You have nothing to worry about. We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
Evet. Beni bekleyin oğlum. Ne oldu kaptan?
Please, Curtis.
Korkma kaptan korkma, biz varız.
Ладно, я буду подождать, останавливать их.
We should just beat it out of him, sir.
İlerliyoruz buradan.
Not yet.
Oh.
So we've got company. Helicopter troops closing in fast.
İşte bura tehlikeli.
Heads up, Tango's up front.
Aha. Birini vurduk. Birini daha vurduk. Birini, birini daha vurduk. Ben shift'e basmadan ateş etmeyi tercih ediyorum. Diğer silahın beşine basınca gülümse demeniz yetiyor yani. beşe bastıktan sonra silah bomba gibi şeyler, değişik şeyler atabiliyor.
Contact northwest.
Yavaş yavaş ilerleyelim. Ölmezsek inşallah. Ki öleceğiz gibi görünüyor. O yüzden kaçıyorum. Kaçıyorum.
O çok değil lan.
Buralar hep
O elindekileri istiyorsan fazla harcama.
yok. Son bir tane daha harcayacağım. Sniper'la indiririm ben buradan aga. Oha oha çüş.
Yoo. Hı, alırsın.
Hostile, twelve o'clock.
Dibindeki adamın bazuka atın. Erkekliğiniz nerede lan sizin?
Bomba oldu.
Bomba attı. Tam da önüme düşmüş o. Ne kadar <laughs> şanslı bir bebek.
Hı. Nasıl bir sniper'sın?
Bakmayın arkadaşlar, kötü. Acayip kötü vurdum. Kabul ediyorum. Vuramadım daha doğrusu.
My men have run into heavy resistance. Help me support them from the cliffs.
What about our informant? He's running out of time.
Help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Hı. Bura, burada mısınız? Bu, buralar temizleyip, çünkü birazdan aşağı ineceğim Nikolay'ı kurtarmak için buralar bize sıkıntı doğurabilir. Aşağıda bu arada bir tane tank var. Bizim tank mı hiç hiçbir fikrim yok. Bu bebelerin bizden olmadığı garanti. Göremiyorum. Duman muman. Aha, şu önümüzdekileri sıkmamışız.
Mala mala ben. Allah Tuna Savaşı'nda ben yokum abi.
Good.
Oho.
Now we are making progress. Follow me to the power station.
Almamışlar mı? Gel, öl artık bir zahmet. Bunlar da beni bırakıp gidiyor kafalarına göre. Ben olmasam kıçlarını kurtaran yok.
Ya şurayı patlatacaksın değil mi? Bu muydu?
Yok. Bu Nikolay'ı kurtarıyoruz.
Ay şu ortadaki adamı diyorum.
Final assault has already begun.
Aşağı inecek ben şu an. Ha.
With a little bit more of your sniper support,
Bak diyor.
Şey mi?
we are sure to be able to.
Where is the informant?
Gaz ne yapıyor lan adama? Ben de arkadan dayım, burada tecavüz ederiz lan sana biz.
Seve seve söylemiyorsa.
Tecavüz ederiz lan biz burada adama.
End of the village! Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
Sen şurada otur bakayım gülüm.
Atla şuraya.
Niye artistliğin kime senin?
Ortadakiler.
Ne oldu?
Yeni gösteriyor ha.
Yok.
Lan benim burada ipim kopar aşağıya.
Bu Call of Duty oyunu gerçekten süper bir oyun. Çok gerçekçi yapıyorlar ve ben yani her bölümünde farklı şaşırmıştım ilk oynamaya başladığımda. Ama gerçekten çok kaliteli bir oyun.
Bak bomba atacağım.
Bomba. Ölmedim mi dayı? Bak bir de vuracak oluyor. Lan ne yaptım? Dörde basacak. Oh. Bu kimdi? Ses bombası attık, flashbang. Bak hala kıpranıyor. Bu arada size gelen bombayı arada G çıkıyor. G'ye basıp alırsanız onlara atabiliyorsunuz. Bu bizim adamımız <laughs> düşüyor.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Düşüyordu. Gel gel. Nikolay'ın oraya gidiyoruz şu an.
The power, so get ready.
Price. Gaz. O kapıdan değil bu kapı. Ben de şöyle karşına geçeyim.
All right, I've cut the power. Go.
Ne diyor? Gece görüşü.
Victor! Electrician.
Bunlar bizi göremiyor anladığım kadarıyla. Oh, işimiz iş. Ben bunların hepsini alırım şimdi buradan. Bu salak da akıllılık ediyor, etrafa sıktı ama hiçbir bok yaradığı yok. Burada kimse yok. Temiz. O burada ölmeyelim. Oh. Nikolay. Biziz Niko, biziz.
It's him.
Nikolai, are you all right? Can you walk?
Yes, I can see it fine. Thank you for getting me out of here.
İyi. İyisin iyi. Ağzını yüzünü kırmışlar la.
Big Bird, this is Bravo six.
Pipetle beslenecek duruma gelmişsin.
We have the package. Meet us at L Z one.
İyi dövmüşler ha seni kardeş.
Over.
Bakayım.
Bravo six, this is Big Bird. We're on our way. Out.
Let's go.
Vallahi kim dövdüyse iyi dövmüş. Çok tebrik ederim. Ellerini dert görmesin. Buradan çıkaralım artık. Evet. Vallahi kardeş senin iyi be benzetmişler la. Helikopter geldi. Niko gel tekrar mekrar öleceğim. Bak tipe bak. Ha ben gireyim. Sağ olun beyler. Price hemen oturmuşsun başka şeye. Oh. Lan Nikolay çok pis dövmüşler değil mi la? Baksana Niko'ya.
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours.
Amerikan askerleri kurtardılar tabi seni, biz Türk'üz. Bu İngiliz, bu da İngiliz, sen de Russun. Bak şimdi size bir fıkra anlatacağım. İki İngiliz, bir Rus, bir Türk <laughs> helikoptere binmişler. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.